Spor yorumcumuz Burhan Can Terzi de orada sarı kırmızılı ekibi takip ediyor. Burhan, hoş geldin öncelikle yayınımıza. Avusturya'dan selamlarını iletiyorsun bize, değil mi?
Evet, hoş bulduk sevgili Seçil. Avusturya'nın Irdning bölgesinden selamlarımızı iletelim. Şu anda da Galatasaray'ın kamp yaptığı otelin önündeyiz. Burada Galatasaray'ı takip ediyoruz. Sizlere en iyi şekilde aktarmak için.
Şimdi tabii Galatasaray'daki hazırlık sürecini, kamp sürecini detaylıca senden alacağım ama öncelikle transferle başlamak istiyorum. Sağ bek mevkisi için çalışmalar devam ediyordu. Düne kadar çok farklı isimler konuşuyorduk. Kopenhag'dan ismiyle ilgili çok fazla telaffuz var. Jelert diyeceğim ben. Kendisiyle anlaşmaya varıldı sağ bek mevkisi için. Nedir oradaki anlaşmaya dair detaylar, senden rica edelim.
Ben de Jelert diyerek başlayayım sevgili Seçil. Karmaşa olmasın, sen öyle de ben böyle diyeyim. Bakalım hangisini kendisine soracağız.
Hangisi doğru çıkacak?
Evet, bakalım kendisine de doğru telaffuzu sorarız. Galatasaray'ın aslında bir süre önce anlaşmaya vardığı bir isimdi Jelert. Fakat Galatasaray'da birinci tercih Doué'ydi. O yüzden Doué transferine ağırlık verildi o süreçte. Jelert'le anlaşıldıktan sonra da. Doué de pürüz çıkınca Galatasaray rotasını yine alternatif isimlere yöneltti ama Jelert biraz daha istenilen bir isimdi diğer alternatiflere oranla. Kopenhag Kulübü ile de anlaşmaya varıldı. Anlaşmanın detaylarını şu şekilde açıklayabilirim. 9 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek Galatasaray. Artı bonusları da olacak. Şartlara bağlı olarak 9 artı bonuslar diyebiliriz Jelert'in bonservisi için. Jelert'in alacağı yıllık para ise 900 bin euro olacağını ifade edelim. Tabii çok genç ve potansiyelli bir futbolcu. Yani çok genç olmasına rağmen Şampiyonlar Ligi tecrübesi dahi epey üst düzeyde. Geçen sene Galatasaray'ın Kopenhag karşılaşmasında da izleme şansı bulmuştuk kendisini. Kuzeyli, disiplinli ve gelecek vadeden bir sağ bek olduğunu ifade edelim. Galatasaray'a hayırlı olsun.
Şimdi
Bugün de şu detayı da verelim. Oyuncunun Avusturya kampına da katılacağını ifade edelim. Son aldığımız bilgiler oyuncunun Avusturya kampına katılacağı yönünde.
peki bu detayı da izleyicilerimize paylaşmış olalım. Gelenler kadar gidenler, kiralananlar da oldukça önem taşıyor transfer döneminde. Tete Panathinaikos'ta bununla ilgili de detayları rica edeceğim senden.
Evet. Tete'nin satışı için Galatasaray 11 Temmuz'daki aslında davayı bekliyordu. Oradan çıkacak sonuca göre hareket edecekti. Tete'ye bir ceza verildi ama Galatasaray burada sözleşmeyi yaparken olası bir cezada parayı Tete kendi anlaşması üzerinden öder maddesi koydurmuştu. Her ihtimale karşı Galatasaray tedbir amacıyla o dava sonucundan önce satmak istemedi ki zaten bir yandan da dava süreci de devam ediyordu Tete ile ilgili. Yani Galatasaray bir üst mahkemeye taşıyacaktı. Fakat şunu ifade edelim. O süreçten sonra da Tete'yi Brezilya'dan da pek çok kulüp istiyordu ama Panathinaikos kulübüyle anlaşmalar daha ileri seviyede ilerledi ve Tete'nin satışı 4.750 bin euroya gerçekleşti ve Galatasaray'da Tete defteri de kapanmış oldu. Aslında beklenti çok büyüktü ama beklentilerin bayağı bir altında kaldığını söyleyelim. Bu Galatasaraylılar için sevindirici bir gelişme oldu.
Son birkaç cümleyle de kamp dönemini rica edeceğim. Dün hazırlık maçında Lecce 2-1 mağlup etti Sarı Kırmızılar.
Evet.
Avusturya'da takım içerisindeki hava nasıl? Birkaç cümleyle de orayı toparlayalım Burhan Can.
Galatasaray'ın aslında en ciddi hazırlık maçıydı. Milli takımdan dönen oyuncular da kamp çalışmalarına katıldı.
Evet.
Henüz hazır olmayan oyuncular vardı ilk dönemde. Onlar süre almaya başladılar. Milli takımdan dönen oyuncular dinlendi. Onlar ayrı bir metotla çalışıyor. Bugün tam çalışmalara katıldılar. Yavaş yavaş katılıyorlar. Onu belirtelim. Lecce karşılaşması için şunu ifade edebilirim. Ön plana çıkan oyuncular olarak Zaha ile Ziyech aşırı derecede istekliler. Aslında tüm takım o arkadaşlık ruhu zaten devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama Zaha ile Ziyech'in ekstra performans sergilemesi de herkesi mutlu ediyor. Burada Metehan'ı genç oyuncular arasında söyleyebilirim. Çok iyi performans sergiliyor. Ali Yeşilyurt bugün antrenmanda çok dikkatimi çekti. Yunus Akgün'e gelmek istiyorum. Bugün yani hakikaten Maradona tarzı bir gol attı çift kale çalışmasında. Dar alanda çift kale çalışması vardı. Bayağı kıran kırana bir maç oldu. Yunus Akgün orada yıldız isimlerden biri oldu bugün mücadelede.
Evet.
Genel olarak kamp çalışmaları iyi gidiyor.
Takımdaki hava da iyi.
Evet.
Bu şekilde özetleyelim. Burhan Can, çok teşekkür ediyorum sana.
Evet.
Avusturya'da kolaylıklar diliyoruz tüm ekip olarak.